Programımıza hoş geldiniz. İslam'ın rükünlerinden bir tanesi, Kur'an'ın emirlerinden biri de salavat ile Allah Resulü'nü Allah Resulü'ne dua etmektir. Ona rahmet dilemektir. Salavatı Ahzab suresi şu şekilde ifade ediyor. Manası nasıl, gayesinin ne olduğunu. Huvellezî yusalli aleykum ve melâiketuhu liyuhricekum minez-zulümâti ilen-nur ve kâne bil mü'minîne rahîmâ. Genelde Ahzab suresinde şu ayet çok meşhur. İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebî ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ ayeti meşhur. Yani Allah ve melekleri Nebiye salat ederler. Ey iman edenler, siz de ona salat ve selam edin ayeti meşhur. Hatta tartışılan bir konu. Tamam, insanlar salat ve selamda bulunurlar da Allah ve melekleri nasıl salat ediyorlar deyip tartışılan, kafa karıştıran bir mevzu. Oysa sure tamamen okunduğunda Allah'ın sadece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a değil, müminlere de aslında salat ettiğini ifade ediyor. Efendimiz de mümin olduğu için, hatta müminin en ilerisi olduğu için ona da salat ediliyor ama ona selam edilmesi gerekiyor. Salat ne demektir aslında? Söylüyor, salat etmekten gaye nedir? لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ diyor. Yani karanlıklardan nura çıkmak için diyor. Ona diyor, bu manada diyor, salat edilir. Salat burada ne manaya gelir? Yani Cenab-ı Hakk'ın salatı nedir? Cenab-ı Hak sünnetullah kanunlarıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın karanlıklardan nura çıkması şeklinde icraatlarda bulunur. Bu onun salatıdır. Meleklerin salatı ise Efendimizin karanlıklardan nura çıkması için dualarıdır. Bu manada Cenab-ı Hakk'a yalvarmalarıdır. Salata peki, yani nura çıkmak nasıl bir şeydir denilirse, nura çıkmak kendi çaresizliğini, acizini Cenab-ı Hakk'ın huzurunda hissederek kainata ait hakikatlerin, insana dair hakikatlerin, ezel ebedi hakikatlerin kişinin dünyasında açılması, insanın ruhunun Allah'ın nurlarına ayna haline gelmesidir. İnsanın ruhu bir kandil gibi Cenab-ı Hakk'ın nurani tecellilerine ayna haline geldiği zaman insan karanlıklardan nura çıkmış olur. Bu nura çıktığında kişide ruhunda muazzam bir inkişaf ve muazzam sonsuz bir şefkat uyandığı gibi kainattaki her şeyi doğrudan doğruya ilahi tecelli olarak görecek, Allah'tan bilecek ve hissedecek şekilde bir algı da zaman meydana gelir ve her şeyin derinliklerine kadar nüfuz edecek bir nazara kavuşur. İnsanlar onu aldatamayacak bir şekilde bir basireti elde eder. Bu anda bakıldığında Allah müminlerin de bu şekilde olmasını istiyor. Karanlıklardan nura çıkmasını istiyor. İbrahim Suresi 1. ayette de biz bu Kur'an'ı diyor insanları karanlıklardan nura çıkarasın diye indirdik diye söylüyor. Fakat sistematik aynı şekilde işliyor.
Ümmet-i Muhammed'den nura en çok mazhar olanlar, en çok sıkıntı çekip hak yolunda en çok belalara maruz kalan kişilerdir. Ve Kur'an davasını bu manada kendi ruhuna ruh olarak yerleştiren hakiki alimlerdir. Onlar bu manada nura mazhar olmuşlar. Mesela İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri hakka muhalif fetva veririm diyerek kadılığı reddettiği için hapis yatan bir kişi. İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri ise Kur'an mahluktur, yani yaratılmış değildir. Yaratılmıştır şeklinde bir iddia var. Hayır diyor, Kur'an Allah'ın kelamıdır. Allah'ın kelamı yaratılmış olsa Allah da yaratılmış olur gibi temel bir tevhidi düsturla yola çıkarak Kur'an yaratılmamıştır diyerek ehl-i sünnet akidesini savunduğu için zindanlarda yatıp işkence gören bir kişi. Elbette Kur'an'ın nurları ve kainatın sırları bu tarz kişilere açılacak. Bu tarz mezhep imamları meselelerin özüne, sırlarına hadislerden, tespitlerde rahatça bulunarak ulaşacaklar. Bu manada bakıldığında <clears throat> meleklerin de bu şekilde müminlere duaları bulunuyor. Kur'an'da zaten bunları yine görebiliyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yönelik salat ve selamı Kur'an emrediyor. Kime? Müminlere emrediyor. Sahabelerden Zeyd bin Harice radıyallahu anh şöyle diyor. Resulullah'a sordum. Sana nasıl salavat getireceğiz? Evet, Cenab-ı Hak salat edin diyor ama biz sana nasıl salavat getireceğiz? Şöyle buyurdu. Namaz kılın, ta'dil-i erkana riayet edin ve sonra şöyle deyin. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve tabi yine Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Aslında bu ikisini beraber ele aldığımızda ilki salat duasıdır. Aslında barik duası da selam duasıdır aslında Efendimiz Aleyhisselam. Çünkü selamın olduğu yerde bereket meydana gelir. Bu şekilde bir ilişki burada kurabiliriz. Kavganın olduğu, zıtlaşmaların, bölünmelerin olduğu yerde elbette toplumda bereket kalkar. Ki şu an bizzat gördüğümüz üzere Ümmet-i Muhammed'in aslında bölünmüşlüğü, kavgaları Ümmet-i Muhammed'deki bereketi kaldırıyor. Ümmet ne zaman bir olursa, selama ve selamete ererse o zaman ümmette de bereket hakikati tam manası tahakkuk edecektir. Bunu böyle görebiliyoruz. Şu anki çünkü kavgaların temeli nefsani ve dünyevi arzulara dayanıyor. Oysa barış bu manada nefsten sıyrılmakla olacak bir hadise olarak kendini ifade ediyor. Ümmet-i Muhammed namazda salli barik duası okuyarak aslında Efendimizin bu salat ve bereket ve selam dualarını aslında namaz içine yerleştirmiş. Sürekli biz bu duaları yapıyoruz. Bu duaların içinde bir şifre var aslında. Şöyle bir şifre. İnneke hamidun mecid cümlesi var. Bir de Ali Muhammed ve Ali İbrahim karşılaştırması var, kıyaslaması.
Ali İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'ın ailesi, hanedanıdır. Bunlar peygamberlerden meydana geliyor. Ali Muhammed Aleyhisselam ise peygamberlerden meydana gelmiyor. Bu manada aslında peygamberlerle peygamber olmayanları kıyaslamaya varır. Fakat burada Üstad Bediüzzaman'ın da tespit ettiği üzere Ali Muhammed'de peygamberler yok ama peygamber varisleri var. Nübüvvet varisleri olan ehli hakikat alimler, bir de risalet varisleri olan ehli hak mürşidi kamiller ve pir ekberler bulunuyor burada. Onlar aslında Efendimizin ümmetindeki peygamber varisleri olarak bulunuyorlar. Ve Efendimiz diğer bir hadis var. Ulema-i ümmeti ki enbiya beni İsrail şeklinde Efendimizin bir ifadesi gösterir ki Ali İbrahim'deki nebiler ümmeti Muhammed'deki hakikat alimleriyle terazide tartılabilirler. Ali İbrahim'deki Resuller de ümmeti Muhammed'deki mürşitlerle bu manada tartılabilecek derecede bir hizmet görüyorlar, öyle diyelim. Bu manada aslında ümmeti Muhammed'in büyüklüğünü aslında görebiliyoruz. Çünkü Kur'an büyük ve peygamber bu manada peygamberi diğer peygamberlerden büyük olduğu için de onun varisleri de bu manada diğer ümmetin peygamberleriyle boy ölçüşebilecek derecede bir ilmi ve irfani ve aşk boyutuna sahip olabiliyorlar. Fakat şunu karıştırmamak lazım. Onlar nebidir, resuldür. Vahiy alıyorlar. Bunlar almıyorlar. Fakat bunlar vahye hizmet ediyorlar. Kur'an'ı anlayıp, yaşayıp hizmet ediyorlar. Bu manada bakıldığında o kıyaslamanın neticesinde inneke Hamidun Mecid tabiri var. Hamid ve Mecid isimleri de aslında yine bu noktada bir şifredir. Hamid ismi aslında Muhammed ismiyle bir bağlantısı olduğunu görüyoruz. Mecid ismi aslında Hazreti İbrahim'in mazhar olduğu isimdir diye de buradan bunu çıkartabiliriz. Diğer bir boyutta ise salli duasında aynı isimler olması gösterir ki salli duasıyla biz Hamid ismine, Barik duasıyla Mecid ismine mazhar hale gelebiliriz. Peki salavat konusunu sahabelerin hayatlarına ne kadar yer ediyor diye sorarsak, sahabelerden Kays ibn Sasa radıyallahu anh diyor ki, Allah Resulüne geldim, ya Resulallah, Kur'an'da sana Allah salat edilmesini emrediyor. Sana diyor dualarımızın ne kadarını ayıralım? İstersen diyor dörtte birini ayırabilirsin. Fakat diyor daha da yapabilirsin. Sana kalmış diye söylüyor. Peki diyor ya diyor daha da artırabilir miyim diye söylüyor. Olur diyor, üçte birini de ayırabilirsin diye söylüyor. Peki diyor daha da artırırsam olur mu diyor. Üçte ikisi olsun diyor. Peki diyor daha da artırsam diyor bütün dualarımı diyor sana ayırsam olur mu diyor. Evet diyor, o da olur diyor. Hazreti Kays ömrü boyunca Efendimiz'e bu manada bütün dualarını Efendimiz'e salat ve selam etmiş ve bu şekilde ömrünü geçirmiş. Bu da gösterir ki sahabelerin dünyasında salat ve selam çok önemli bir yer işgal ediyor. Bu manada Efendimiz'e salat aslında dolayısıyla ümmeti Muhammed'in o salli barik duasındaki şifre budur.
Ümmeti Muhammed'deki Hamid ismine ve Mecid ismine mazhar hakikat alimlerinin ve üstadların ve bu manada mürşid-i kamillerin yaratılmasını istemek şeklinde bir talep duasıdır aslında bu. Biz aslında bu duayı yaptıkça Ümmeti Muhammed'e alimler ve mürşitler çoğalıyor. Ümmeti Muhammed'in namazları azaldığında bu alimler ve mürşitlerin sayısı da azalıyor. Evet, Cenab-ı Hak bu salli barik dualarını ihlasla yapanlardan eylesin ki bu yaratılanlar çoğalsın diye diyelim. Bu şekilde Ümmet-i Muhammed'in gelecek zamanı kurtulsun ve daha çok insanların hidayete girmesine vesile olalım. Aslında bizim yaptığımız dualar aslında bu büyük hakikatlerin aslında Ümmet-i Muhammed'in gelecek zamanını kurtaran dualardır. Allah bizlere basiret ve feraset versin. Namazlarını hakkıyla kılan halis muhlis kullarından eylesin.